Türkiye'nin bir numarasında Number One T V ekranlarında tatil tadında video klipler izliyorsunuz ve çok önemli bir detay. Herkesten ve her şeyden önce Number One T V'de Summer Party'de heyecanlarını bizimle birlikte paylaştılar. Best Model adayları. Onları mutlaka bu yarışma sürecinde, bu heyecan fırtınasında takip edin ve destekleyin. Programın sonuna geldik.
Programın sonuna geldik. Gerçekten çok güzeldi. Geçen hafta da bizle birliktelerdi Best Model arkadaşlarımız. Hepsine teker teker çok teşekkür ediyoruz. Ve Number One T V olarak onlara teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz. Değil mi Mesut'cum?
Aynen. Dediğim gibi
Sana da çok teşekkür ediyorum. Burada geldin, beni yalnız bırakmadın bu sıcakta.
ben teşekkür ederim Ece. Ececiğim ben teşekkür ederim.
Çok mersi. Canım benim köpeklerimiz C C ve Jack'e de çok teşekkür ediyoruz. Bizi, <laughs> bizi burada mıncıkladık onları. Bütün enerjimizi attık. Ve şimdi programımızın sonuna geliyoruz. Şarkımız nedir?
Serdar Ortaç poşetle kay-, kay-, Ser-, Serdar Ortaç poşetle programı kapatıyoruz. Best Model'deki arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Bugün bu keyifli ambiyansı bizimle paylaştıkları için.
Hepinize gelsin bu şarkı. Teşekkür ediyoruz hepinize.